Merhaba, her gün bir tarif. Bugünkü tarifim patlıcanlı gözleme. Patlıcanlı gözlememde malzemeler: dört tane soğanım var, bir miktar patlıcanım var, sert armut domatesim var ve burada hamurum var arkadaşlar. Ben hamurumu böyle kaşıkla karıştırdım, böyle yoğurdum. üç kaşık da içerisine zeytinyağı kattım. Ele fazla bulaşmasın diye katıyorum yağı, yoksa hiçbir özelliği yok arkadaşlar. Su, tuz, maya, başka hiçbir şey yok. Hamurumuzu yoğurup dinlendiriyoruz. Acil evde ekmek yoksa arkadaşlar hemen bir kaba un, su, tuz, maya atıp böyle hemen kaşıkla karıştırın. Biraz sonra işiniz bittikten sonra elinizle şekil verirsiniz. Hamur böyle dinlendiği zaman çok güzel oluyor. Ben birazdan açtıktan sonra beze yapacağım, bunları dinlenecek. Soğanlarımı, domateslerimi, biberlerimi ve patlıcanlarımı ince ince doğruyorum. Yağda kavuruyorum. Patlıcanlarımız çekirdeksiz ve küçük olacak arkadaşlar böyle. Malzemelerim hazır. Hamurum mayalandı. Soğanımı ince ince doğradım. Domatesim en sona. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağım var. Biberimi ince ince doğradım. Patlıcanımı robotta çektim. Şimdi ocağımı hemen hızlıca ateşliyorum. Tereyağımızı ve bir miktar iki üç kaşık da sıvı yağ ekliyorum. Bütün malzemeleri kaldıracak kadar, kavuracak kadar olmalı yağımız. Biraz yağımız ısındıktan sonra malzemeleri tek tek sırayla ekleyeceğim. Evet, biraz tuz ekliyorum sıçramasın.
Soğanımı ekliyorum. Biraz soğanımı böylece kavuracağım. üç tane soğan doğradım arkadaşlar. Ocağımız yüksek ateşte yanacak. Yüksek ateşte sote olması lazım. Hepsini aynı şekilde olacak arkadaşlar. Bu aşamada soğanım çabuk kavrulsun diye bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Zamanınız varsa sizin bunları ince ince yaprak yaprak doğrayabilirsiniz. Benim işim acele olduğu için hemen rondoda çektim. Biraz karamelize olacak soğanlarım. Biberleri ve çekmiş olduğum patlıcanı ilave edeceğim. Çok hafif kenarlardan karamelize oldu. Pembeleşti. Hemen biberleri ekliyorum. Biberleri de ince ince yaprak yaprak kesebilirsiniz arkadaşlar. Soğanla birlikte ince ince böyle kavurabilirsiniz. Patlıcanları da ince ince yaprak yaprak doğrayıp kavurabilirsiniz. Benim işim acele olduğu için hemen rondoda hepsini çektim. Sadece domatesi en son istersem ekleyeceğim. Sulanma tehlikesi var. Ben biraz daha sıvı yağ ekledim. Yağ biraz görünecek çünkü patlıcanı da atacağımız için yağda kavrulacaklar. Soğanımız böyle kenarlardan pembeleşmiş gibi göründüğünde hemen patlıcanları ilave ediyoruz. Patlıcanlarımızı da karıştıra karıştıra kavuruyoruz. Böyle soteledikten sonra hafif ağzını kapatıp orta ateşte pişmeye bırakıyoruz.
Şimdi bir lezzet testi yapıp kapağını kapatacağım. Böyle pişecek. Ara ara böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Sotelediğimiz patlıcan, biber ve soğan. Hamurumu bezeleyip açmaya başlayacağım. Soğuduktan sonra arasına süreceğim. Kapağını açıp tekrar bakıyorum. Şimdi kenarlarından şöyle bakıyorum, yağ bunu kaldırıyor mu diye. Evet, çok az, biraz daha sıvı yağ ekleyebiliriz. Şimdi tekrar ağzını kapatıp iki üç dakika daha böyle bekletip, çok ezilip pişmesine gerek yok. Hafif pişmiş olacak. Şimdi baharatlarını ekliyorum. Sürekli ağız açık, altı açık yandı. Ara ara karıştırdım. Patlıcanımızı, soğanımızı, biberimizi bu şekilde soteliyoruz. Ben cin biberi, pul biber, toz biber, karabiber ekledim. Çok pişmeyecek, ağzımıza değecek biraz ve altını kapatıyorum. Tezgahımızı unlayalım. Şöyle bir alt üst edip havasını alalım hamurumuzun. Evet, şöyle çok güzel oldu. Evet, alttan havasını, gazını aldıktan sonra tezgahımızı unlayalım. Bezelerimizi alalım. Patlıcan sotemizin üzerine ince ince doğradığım susuz armut domatesimden döktüm arkadaşlar. Şimdi hepsini karıştırıyorum.
Domateslerimizi pişirmiyoruz. Sotelediğim patlıcanın üzerine ekeledim. Kuru, hiç sulanmadı patlıcanım. Evet, her tarafına gelecek şekilde ayarladım. Şimdi hamurlarımı açıp tek tek dizeceğim. Patlıcanların küçük ve çekirdeksiz olmasına dikkat edelim. Hiç çekirdeği yok ve küçüktü benimkiler. Hamurumdan bezeler aldım. Şimdi açıyorum. Hamurumu açtım. Şöyle bir kaşık içten alıyorum. Her tarafına sürüyorum. Evet, kenar kısımlara gelecek şekilde arkadaşlar. Evet, hiç sulanmadı. Bakın arkadaşlar. Şöyle katlıyoruz. Tavada pişireceğim. Teflon tavada pişiriyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir taktik daha göstereyim size. Börek gibi kesip dilimleyebilirsiniz. Şöyle böyle yuvarlak tavaya göre açar. Şöyle yerleştirebiliriz. Bir seferde iki tane pişmiş oluyor. Bunu Evet, beşinci gözlememizi de yapıyoruz. En pratik yöntemi bu şekil arkadaşlar. Siz isterseniz muska gibi de pişirebilirsiniz. Böyle de pişirebilirsiniz. Mayasız da yapabilirsiniz. Mayalı da. Evet. Son gözlememiz de hazır. Bitti. Patlıcanlı gözlemelerim pişti. Böyle yuvarlak yuvarlak lavaş gibi çok pratik oluyor arkadaşlar böyle. Bir tane pişecek yerde iki tane pişiyor. Daha kolay oluyor. Hiçbir değişiklik yok. Sadece böyle olması. Bu şekilde de yapabilirsiniz, pişirebilirsiniz. İki tane hamurum artmıştı. Onları da bazlama yaptım. Evet, ortadan şöyle kesiyoruz arkadaşlar bunu. Gözlemelerimizi dörde böldüm. Yanında bir mercimekçorbası, bir ayranla harika gider arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.